Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta yine birlikteyiz karşınızda arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Yeni karakter geldi Belde'ye arkadaşlar, bakın.
Let's go, gang.
Kromatik Savaşçı. Yeni Brawl Pass'le beraber geldi.
Come on, let's go,
Görüyorsunuz. Bir de böyle bir özellik gelmiş. Brawl Pass üstüne tıklayınca kendi böyle geliyor. Ve altın El Beldi var arkadaşlar. Bu çok güzel ya. Keşke Lou için harcamasaydım elmasları arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte deneyeceğiz karakteri.
Gotta secure the bag.
Menzili çok uzun arkadaşlar. Baksanıza. Keskin nişancı gibi bak. Uzaktan 1100 vuruyor. Orta 1100 vuruyor. Ve dipten de 1100 vuruyor. Ultisini atınca mesela bak 1100 vuruyoruz ya. Ultisini attıktan sonra 1400 1400 vurmaya başlıyor. Bakın şimdi. Öldürese kadar gitmiyor ultisi arkadaşlar. Mesela bak şu robotu vurayım.
Gold Arm Gang says hi.
Bak gitmiyor. Mesela bekleyelim birazcık daha. Bekle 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 bekle. Bakın olmuyor. Yani öldürünce gidiyor ultisi bakın. Bir uzun zamandır video gelmiyor. Arkadaşlar yani bakın arkadaşlar bir de sekiyor bakın. Görüyorsunuz mu? Bakın. Mesela vurduk. Bak bak bak. Bak bak nasıl gidiyor bak. Ultisi daha çok hasar veriyor ultiyle. Böyle karakterimiz bayağı güzel. Tara'nın yeni kostümü geldi. Bir sürü yeni kostüm var arkadaşlar. Güç Ligi'nde de şey var arkadaşlar. Mesela solaya tıklayalım. Bak 8 bitin bu sezon 100 maç kazanırsanız 100 maça çekmiş bakın. 80 maçtı önceki şey. Arkadaşlar. Bakın birinin yeni kostümleri geliyor. Böyle arkadaşlar şu altında alalım. 57 elmasım var. Bazıları diyormuş abi niye mega kutu açmıyorsun diyormuş. Arkadaşlar ben bunu biriktiriyorum. Yine belki Brawl Pass kadar Brawl Pass alabilirim. Hala bir artma yok. 169 hala.
Ben 20 elmas daha var. 100 zaten 169. Kolay yani, biriktirirsen kolay, alması kolay. Şimdi benim bu diğer Brawl Pass'i alabilirim belki. Çünkü 57 70'te falan ya da 90'da falan biterse ya da 100'de diğer Brawl Pass'i alabilirim arkadaşlar. Yani siz de biriktirin, Brawl Pass'i alın. Ve benim önceki sezonda biriktirdiğim büyük kutular var. Sizinle onları açacağım. Şimdi ilk önce bir dükkanımıza lan yazalım ama taktikler gerçek değil ya. Yani ben de çok şüphe şey yapmıyorum ama ilk büyüğümüzden şu taktiği deneyelim. Mesela ne istiyorum ben? Mortis istiyorum bak. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Spike de çok istiyorum arkadaşlar. Spike bayağı güzel. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Raf da çıkarsa yani rafı o kadar ısınamadım ben. Hani bel çıkmayacağı için bunu da yapalım. Şimdi burada çıkan karakterlere basalım. Bu taktiği deneyin arkadaşlar. Deneyin. Mesela ne yani Tara falan olsaydı onun üstüne tıklardık ama olmadığı için şimdi şuraya giriyoruz. Önceki sezon. Hadi bakayım. 44 gelebilir. Gelmedi. Aha 40 40'ın aşağısını gelince mi veriyordu? Öyle bir şeyde 105 vermedi. Bir tane daha açıyorum. 85 abi. Hadi lütfen. Abi hala vermedi. Hadi 64. Abicim vermeyecek misiniz? Süper sen. Hadi son 4 kaldı lütfen. Abi 69 ne? Sütü bulmuş, yükselme puanı geldi. Hadi. 40 49 abi. Abi ne oluyor? Son 3. Allah'ım lütfen. Lütfen şu üçüncüden 57. 41. Abi! Ne yapıyorsun sen? Ya abi. Vermeyecek yine abi ya. Böyle bir şanssızlık olamaz arkadaşlar. Kaç dakika oldu? 5 dakika. Birazcık maç atalım arkadaşlar. Tek hesaplamaya da şeyde oynayalım. Knockout'ta oynayalım arkadaşlar. Knockout. Dur şunu bir yükseltme geldi. Hangisini alsam, ne alsam, ne alsam. Bir de Maxim arkadaşlar 19 oldu, 20 olacak. Hangisini yükselteyim arkadaşlar bak. Gene var, Mr. P de var. Yorumları yazın. Mr. P mi 7 seviye mi yapayım yoksa Gene mi yapayım arkadaşlar? Lütfen söyleyin. Ben şimdi buraya neyle gireyim?
Neyle gireyim? Düşük karakter de bırakıyorum yani kupa kazı. Yani iyi kasılsın diye. Yani ne alayım? Uzun menzilli bir şey alayım. Piper alayım mı? Bir haritaya bakayım. Yani duvarlar var aslında ama atıcı iyi gider. Dynamike da güzel oynuyorum ben. Dynamike alayım. Oo 8 oluyor arkadaşlar. Dynamike'i 8 yapayım mı? Yapayım, dur bir saniye, dur dur. Ben Emzimi maxlayacaktım, öyle bir şeydi. Emzi falan maxlayacağım. Neyse arkadaşlar. Dynamike'i seçelim, çok uzattık. Evet arkadaşlar, hazırımızı verdik. Şu an Nagaut'tayız. Arkadaşlar bir de Nona Live'da belki canlı yayın yapabilirim. Ben haber vereceğim YouTube'da. Lütfen bildirimlerinizi açın ki. Hop hop. Abi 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 gelin gelin gelin. Hop. Abi nasıl yer yapmışlar abi? Ne, oyun dondu az önce, ne oldu? Bu samanlar ne, daha yeni gelmiş herhalde. Abi bir kişi gitti bizde. Abi Piper alaydım ya. Piper alaydım ya. Ne yapacağım şimdi onlarda? Birini dondurabilirim belki. Yok abi, yok yok. Kaybettik. Rahat kaybettik. Hadi belki bunu alabiliriz. Arkadaşlar bir de daha oyunda böyle bug'lar var ya. Bu Belle geldiğinden beri yani böyle hani bazen maçlara giremiyorsun. Bug oluyor. Mesela dondu az önce oyun bizde. Hadi bir kişi ölecek hadi. Sütüm öl artık, ne ölmez şeymişin. Abi ben Piper alayım en iyisi burada. Abi kaybettik be. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun, ne diyelim. Şimdi arkadaşlar Piper'ı alalım. Piper Piper burada. Neredesin? Piper. Burada. Daha zaten aksesuarımız var. İnşallah alırız diyorum. Kazanırız. İyi bir takım gelir. Abi onda keskin nişancı var. Bir var abi. Adam da bak atıcı almış abi. Burada şeyler var yani. Nereden gelecekleri belli değil. Oha tike bak. Bir vurdu zaten. Oh tamam, Surge öldürdü. Surge gitme. Sadece ikimiz kaldık Surge. Hadi şun. Abi.
Son bir adam. Surge alabilir misin? Abi. Hadi. Hadi Surge. Hadi işte bu be. Canı azdı Surge'ün ama. Tik sen de ulti doldur. Senin kafayı iyi işe yarar. Şöyle bir vurayım. Jesse, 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 Jesse fena, Jesse fena. Jesse fena. Evet. Abi. Çekişmeli gidiyor maç. Hayır hayır. Ya Tik ne yapabilir ki? Canı da az. Bir vursa sinirli arasıyla iş bitti. Lan öldü mesela. Lan lan hadi aga. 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 Aga be. Arkadaşlar bunu alalım. Bunu alalım lütfen lütfen lütfen. Lütfen alalım. Lütfen bak videodayım lütfen. Tamam abi vuramadım. B'ye vurun B'ye. B'ye vurun Jesse ile B. Karnı alırız. Karnı alırız sonra da. Sonra bir tane tamam. B gitmiş. Tamam Tik B'yi almış. Tamam. O Jesse'yi de öldürürsek iş bizde. Aha tamam bizde bizde bizde. Hop. Tamam tamam öldü öldü öldü. Rahat rahat öldü. Kazandık. Uf be. Arkadaşlar. Arkadaşlar ve 17.500 kupalım. Neden bu kadar geciktim ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ben yani 17.000 oldum. Allah nereye geldik? 17.000 oldum. Bıraktım arkadaşlar. Kupa linki geldi. Düştü sonra bir daha kastım. Yani artık çok oynamayacağız arkadaşlar Brawl Stars'ı sıkı. O yüzden arkadaşlar Brawl Stars'ı artık bitireceğim. Kanalım uzun zamandır video atmıyorum. Kapanır belki bilmiyorum. Yani Brawl Stars TikTok videosu da gelecek bir gün. Yarın mesela atarım belki bilmiyorum ya da bir ay <laughs> sonra. Kendinize bakın arkadaşlar. Sıkıcı bir şey oldu. Yani göstermek için yani yeni güncellemede bayağı oldu aslında ama sizi göstermek için yaptım. Böyle arkadaşlar bir de Supercell kulüp savaşları falan getirse arkadaşlar süper olacağız. Bir de 43 kişiyiz arkadaşlar. Lütfen gelin bizim kulübümüze. 21 bin olacağız kulüpte bakın. Görüyorsunuz.
1800 1000 kupalı kişi gerekiyor arkadaşlar. 1000 kupalı kişiler gelsin. Hatta arttıracağım onu, 2000 yapacağım. 2000 yapacağım. Yani gelmek isteyenler indirdiğince yani 1000 kupaya falan indiririm. Kendinize bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Ben Nona Live'de canlı yayın yapacağım. Ya da YouTube'da. Kendinize bakın. Görüşürüz ve bay bay.